bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz seksen yedi yılları Türkiye'de irtica tartışmalarının yoğun olarak yaşandığı bir dönem oldu. bin dokuz yüz seksen altıda Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in bir üniversitenin mezuniyet töreninde yaptığı bir konuşmayla türban problemi baş gösterdi. Bu üniversitede ilk üçe giren öğrencilerden biri türbanlıydı. Birkaç yıldır P K K terörüyle mücadele eden Türkiye, bir taraftan da inanan inanmayan, laik antilaik gibi bir kutuplaşmaya doğru adım adım ilerliyordu. Bu yıllarda terör Türkiye'yi zorluyordu. on iki Eylül öncesinde halka gidin dükkanlarınızı açın ve malınızı korurken şehit olun. Paniğe kapılıp üç beş çapulcuya teslim olmayın diyen Gülen, aynı yaklaşımı P K K terörünün başladığı Güneydoğu'ya tayin edilen birkaç öğretmen kendisini ziyaret ettiğinde sergiledi. Öğretmenler Güneydoğu'da göreve gitmenin tehlikelerinden bahsettiler. Can güvenliği yoktu çünkü. Gülen, milletimiz adına ölmek için başka hangi günü bekliyorsunuz? Siz gidin, ölürseniz gelir cenaze namazınızı kılarım cevabını verdi. O yıllarda kamu görevlilerinin Güneydoğu'ya gitmelerinde ciddi sorunlar vardı. Doktorlar ve öğretmenler tayin edildikleri bölge illerine gitmiyordu. Gülen yaşadığı bütün o zor şartlara rağmen Türkiye'nin geleceğinden oldukça ümitliydi. Şöyle diyordu: belki alıştığım bir yerden uzaklaşıyordum. Alıştığım arkadaşlardan uzaklaşıyordum. Bilmediğim mekanlarda yatıp kalkıyordum. Bazen arabaların içinde hususiyle ızdıraplı yolculuklar oluyordu ama bunlarda teselli olduğum bir şey vardı. Gittiğimiz her yerde o drehşan çehrelerle arkadaşlarımızla karşılaşıyorduk. Hizmet adına onlar istikbal vaat ediyorlardı. Bir diğer konuşmasında neden ümitli olduğunu şöyle açıklıyordu. Neden ümit varım? Her ne kadar ben ve benim emsalim kendimizi mahvolmuş bir nesil olarak görsek de gelecek nesil için bir köprü durumundayız. Bizden evvelki nesillerin kupkuru ve kapkaranlık bir dünyaları vardı. Halbuki şimdi az da olsa aydın bir dünyamız var ve bizi inşallah aydınlık bir istikbal beklemektedir. Biz ne ilk defa inen ve devrilen kimseleriz, ne de ilk defa bir çukurdan çıkma mecburiyetinde olan kimseleriz. Evet, bizden evvel nice milletler hep aynı inişleri düşüşleri yaşamış ve Allah'ın lütfuyla değişik şekilde çıkışlar yapmışlardır. İşte benim ümidimin kaynağı bu iniş ve çıkışların devamındaki temel espridir. Bir zamanlar lisede okuyan bir talebeyi camiden namaz kılarken görmek içimize turdan esen bir beşaret ve müjde gibi geliyordu. Şimdi ise her şey çok farklı. Gülen bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yeniden vaaz kürsülerine döndü ve bu vaazları bizim kuşağımızın onunla tanışmasını sağladı. Dördüncü bölüm. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan iki Soğuk Savaş'ın sonu ve vaazlara dönüş. İstanbul, Roma, Paris, Londra, Washington, Sydney.
Fethullah Gülen bin dokuz yüz seksen ihtilali sebebiyle dokuz yıl ara verdiği vaazlarına on üç Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz günü İstanbul'daki Tarihi Valide Sultan Camii'nde yeniden başladı. on altı Mart bin dokuz yüz doksan tarihine kadar tam altmış iki hafta süren bu cuma vaazlarının elli üçünde Gülen, Hazreti Muhammed'in hayatın değişik alanlarındaki örnek şahsiyetini topluma nasıl rehberlik yaptığını anlattı. Aynı dönemde Gülen pazar günleri İstanbul'daki büyük camilerde İzmir, Ankara ve Erzurum'da kırk üç ayrı vaaz verdi. Bu vaazlar bin dokuz yüz doksan bir yılı Haziran ayına kadar sürdü. bin dokuz yüz seksen dokuzda Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiydim. Gülen'in vaazları muhafazakar ve dindar üniversite gençliğini cezbediyordu. Gülen'i ilk kez o yıl İstanbul'da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından kesitler anlattığı vaazda gördüm. bin yedi yüz sekizde dönemin Osmanlı padişahının annesi tarafından yaptırılan üç yüz yıllık cami tıklım tıklım doluydu, dışarıda insanlar vardı. Gülen o gün kürsüye doğru yürürken ayağa kalkanlar oldu. O anda durdu ve eliyle birkaç defa ayağa kalkanların oturmalarını istedi. Onlar oturana kadar yerinde durmaya devam etti. Ne zaman ki ayağa kalkanlar yerlerine oturdular, kürsüye doğru yürümeye devam etti. Cemaat içinde kürsüye doğru yürümesini sağlayacak kadar bir geçiş açılmıştı. Daha sonra Fethullah Gülen'in vaaz ettiği, namaz kıldığı ve sohbet ettiği ortamlarda birçok defa bulundum. İçeri her gelişinde ayağa kalkanlara hep aynı şeyi söyledi. Elini kaldırdı, ayaktakilerin oturmalarını istedi. Ne zamanki ayakta tek bir kişi kalmadığını görünce kalabalığa hitap edeceği koltuğa doğru yürüdü. Bu hassasiyetinin kaynağını Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın şu sözüyle aktarıyordu. Acemlerin büyüklerine ayağa kalktıkları gibi bana ayağa kalkmayın. Gülen çoğu defa Hazreti Peygamber'in bu sözünün ardından Hazreti Peygamber'in damadı, İslam'da bilginin ve hikmetin kapısı olarak bilinen Hazreti Ali'nin şu sözünü aktardı. İnsanların içinde insanlardan bir insan ol. Gülen'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılı başından itibaren Cuma günleri verdiği ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını anlattığı elli üç hafta süren bu vaazları daha sonra kitap haline getirildiğinde kitaba verdiği isim şöyleydi: İnsanlığın İftihar Tablosu, Sonsuz Nur. iki bin on yedi itibariyle otuz altı dile çevrilen ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından bölümlerin Gülen'in dilinden bir anlatımı olan Sonsuz Nur'un girişinde Gülen, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı şöyle anlatıyordu. Zaman yaşlanıyor, dünya ihtiyarlıyor, bazı düşünceler köhneleşiyor ve değerden düşüyor. Fakat inananların sinelerinde Hazreti Muhammed her gün daha da açan bir tomurcuk gibi daima yenilenip tazeleniyor. O dersini alim ve habir olan Allah'tan aldı. Onun içindir ki ona ait marifet zamanın geçmesiyle eskimedi ve her geçen gün tazelendi. Dünya durduğu müddetçe de tazelenmeye devam edecektir.
Ancak acaba gönüller sultanını istenen ölçüde bilebildik mi? Kıymeti ölçüsünde anlatabildik mi? Hayır. Onun getirdiği mesaj bir huzur kaynağıdır ve tarih buna en büyük şahittir. İnsanlığa yeniden bu huzuru tattırmanın yegane çaresi insanımıza onu ve onun getirdiği nuru tanıtabilmektir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Fethullah Gülen elli bir yaşındaydı. Cumhuriyet Türkiye'sinin siyasi tarihindeki üçüncü askeri darbe olan on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra vaazlarına dokuz yıl ara vermişti. dokuz yıl aradan sonra vaazlarına yeniden başladığında sadece Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'un tarihi camilerinde değil, başkent Ankara'dan doğduğu şehir Erzurum'a kadar Gülen camilerde yüz binlerce insana seslenmeye başladı. Vaaz vereceği cami erken saatte doluyor, kalabalıklar cami avlusundan dışarı taşıyordu. Bu vaazların çoğunun takipçileri benim de aralarında bulunduğum üniversite öğrencileriydi. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan bir günü Mimar Sinan'ın İstanbul'daki muhteşem eseri Süleymaniye Camisi'nde dinlediğim vaazın konusu kıyamet günüydü. Gülen, Kur'an-ı Kerim'in altmış dördüncü suresi olan Tağabün suresindeki dokuzuncu ayet etrafında tam iki saat vaaz verdi. Bu ayet şöyle diyor: Gün gelir, Allah hepinizi en büyük toplantı günü olan mahşerde bir araya getirir. İşte o gün aldanma günüdür. Mahşer sahnesini anlatan vaaza eşlik edercesine dışarıda yağmurlu ve soğuk bir hava vardı. Cami çok erken saatlerde dolduğu için ben de dışarıda caminin avlusunda vaazı dinleyen cemaat arasındaydım. Başkent Ankara'nın sembolü olan ve aynı zamanda on binlerce insanın namaz kıldığı Kocatepe Camii'nde on bir Mart bin dokuz yüz doksan günü Gülen'i dinleyen üniversite öğrencilerinden biriydim. Caminin içinde ve dışında mahşeri bir kalabalık vardı. Gülen vaazlarında çoğu zaman hıçkırıklarla ağlıyor, camideki binlerce insan ona eşlik ediyordu. Bu ağlamalar ihmal edilen yıllar ve İslam'ın ruhundan uzak kalınan zamanlar için dökülen gözyaşlarıydı. bin dokuz yüz doksan bir yılı Haziran ayına kadar üç yıl boyunca süren bu vaazların ortak noktası yeni insan modeliydi. Gülen yeni bir insan tipi inşa etmek istiyordu. Bu yeni insan tipine Allah'ın insana verdiği akıl ve iradenin hakkını veren kişi anlamında irade insanı diyordu. İrade insanı fiziğin ve metafiziğin birleşik noktasında bu alemlerin gereklerini yerine getirebilecek donanımda insandır. Fen bilimleri, İslami bilimler ve metafiziğe yani maneviyata açık yetkin insan.
Gülen'in on altı Haziran bin dokuz yüz doksan bir günü vaazları noktalamasının temel sebeplerinden biri İstanbul'da vaaz verdiği camilerde vaaz kürsüsüne bomba konulması suretiyle yapılmak istenen suikast girişimleriydi. Güvenlik birimleri Gülen'in cuma günleri vaaz verdiği Valide Sultan Camii'nin kürsüsüne bomba konulacağını tespit etmişti. Aynı suikast hazırlığı Gülen'in belirli aralıklarla vaaz verdiği Süleymaniye Camii içinde yapılmıştı. Gülen'in en büyük endişesi bu suikast planlarının uygulanması halinde camiye gelen masum insanların göreceği zarardı. on altı Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihli son vaazın konusu dünyada ahiret için yaşamaktı. Gülen bu vaazlara nasıl hazırlandığını ve vaazlar öncesindeki ruh halini şöyle anlatıyor. Bazen yirmi dört saat, bazen iki gün vaaz öncesi telefonlara çıkmazdım. Ta ki zihnime bir şey gelmesin, menfi hadiseler beni anlatacağım şeylerde etkilemesin, yanlış yönlendirmesin. Camiye gidinceye kadar arabada gözlerimi kapatırdım, gözüme bir şey ilişmesin. Camiye vardığımda mutlaka tahiyyetül mescit namazı kılardım. Kürsünün önüne geldiğimde ise Allah'ım senin rızan için konuşturacaksan konuştur. Eğer seni konuşmayacak, seni anlatmayacak, sana tercüman olamayacaksam dilime gem vur derdim. Bir vaaza hazırlanırken bir konu bütünü içerisinde yapmaya çalışırdım. Vaazdan önce not alıp onları kafamda tutardım. Öyle olunca daha sonra bir kitap haline getirilebiliyor. Sabit bir yerde vaaz ederken bir konuyu mebdeinden müntehaya kadar götürüyordum. Varlığın metafizik boyutu sonsuz nur gibi. Gezdiğim yerlerde ise oraya göre, konuya göre oluyordu. bin dokuz yüz seksene doğru gelirken tasavvufi ve felsefi ahlak mevzuna başlamıştım. İmam Rabbani, Muhyiddin İbni Arabi ufku açısından bir ahlak tahlili yapmayı düşünüyordum. Fethullah Gülen yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Türklerin daveti üzerine İstanbul'dan Hollanda'ya gitti. Vaaz kasetleri bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Avrupa'daki Türkler arasında yaygın olarak dinlenen Gülen'in ilk durağı olan başkent Amsterdam, okyanusun kenarında ve su seviyesinin altında bir şehirdi. Etrafı setle çevriliydi. Zaten Hollanda'nın Netherlands olan adı çukur ülke demekti. Gülen okyanusun kenarında gördüğü manzara için okyanus ile semanın iç içe geçtiğini, ufukta bitiştiğini gördüm. Hayatımda hiç böyle bir manzara görmemiştim dedi. Gülen buradan bir öğrenci yurdunun bulunduğu Rotterdam'a giderken yolda gördüğü manzaralar dikkatini çekti. Şehir ve kasabaları kastederek hiç boş yer bırakmamışlar, çok güzel dizayn yapmışlar dedi.
Bu seyahatinde Gülen'i en çok sevindiren şeylerden biri Anadolu insanının Avrupa ülkelerinde işçi rolünün ötesinde bir toplumsal konum elde etmiş olmasıydı. Öyle ki Hollanda polisi Amsterdam ve Rotterdam'da yeni bir mahallede cami ve yurt açma teşebbüsünde bulunan Türkler için Hollandalıların kapılarına bu insanlardan size zarar gelmez şeklinde kağıtlar bırakmıştı. bin dokuz yüz seksen beşe kadar Hollanda'da ön plandaki Türkler daha ziyade iltica eden, eğitim seviyeleri düşük insanlardan oluşuyordu. Türk öğrenci yurdunu yöneten, hepsi üniversite mezunu olan kurucuları ilk defa Türk cami ve cemiyetlerini bir araya getirerek resmi kuruluşlarla muhatap oldular. Hatta televizyonda belli bir saat yayın yapma imkanı bile elde etmişlerdi. Türklerin bu şekilde düzgün bir imajla Hollanda devletiyle muhatap seviyeye gelmiş olması Gülen'i sevindirdi. Gülen Hollanda'dayken bir gün yeni bir çift ayakkabı almak istedi. Oradaki Türk öğrenciler uygun bir mağaza için Gülen'i epey dolaştırdılar. Gülen, anladım ki çarşıya çıkacak zamanınız bile olmamış ki bir ayakkabı mağazasının yerini bile bilmiyorsunuz dedi. Bu, Gülen'in manevi değerlere önem veren ve Hollanda'daki Türklerin çocukları iyi yetişsin diye çaba gösteren bu gençlere zarif bir övgüsüydü. Gülen Hollanda'daki Türklere burada kalın, vatandaş olun, çocuklarınızın geleceğinden endişe etmeyin, milletimiz sizin çocuklarınıza sahip çıkar dedi. Onun bu sözlerinin özel bir anlamı vardı. Çünkü bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri Almanya ve Hollanda'ya gelen Türk işçiler kömür ocaklarında, gemilerde ve cam fabrikalarında ağır işlerde çalışmış, çok para kazanıp bir an önce Türkiye'ye dönmenin hesabını yapmışlardı. O günlerde bu ülkelere gelen bazı Türk hocalar da buraları ecnebi memleketi, bir an evvel Türkiye'ye dönün, uçağın kuyruğunda bile olsa cenazenizi Türkiye'ye getirin diyordu. Aileler dönüyor, dönmek istemeyen çocuklar kalıyordu. Nasıl olsa yabancı memleket diye düşünen Türkler bu ülkelerin vatandaşı olmak için özel bir çaba sarf etmiyordu. Gülen'in bin dokuz yüz doksanda Avrupa'daki Türklere verdiği mesaj açıktı. Yaşadığınız ülkelerin verdiği vatandaşlık haklarından yararlanın, seçme ve seçilme hakkı elde edin. Gülen'in verdiği bir diğer mesaj şuydu: çocuklarınızı üniversiteye gönderin. Çünkü Türk işçilerin çocuklarının yüzde doksanı sanat okullarına gidiyordu. İşçinin çocuğu işçi olur mantığı hala egemendi. Sanat okuluna giden çocuk iş bulur düşüncesi hakimdi. Böylece diplomasız işçi babanın sanat okulu diplomalı işçi oğluyla bu süreç devam ediyordu. O yüzden örneğin bin dokuz yüz seksenli yılların başına kadar Alman üniversitelerinde okuyan Türk öğrenci sayısı yok denecek kadar azdı. Gülen'in Türklere verdiği bir diğer mesaj doğru insan olmaları, Müslümanlığın öngördüğü dürüstlük kurallarını hayatlarına yansıtmalarıydı. Çünkü bin dokuz yüz altmış ikiden itibaren Avrupa'ya gelen Türk işçi akınında üç yüz kişilik yurtlarda tek odalı bekar evlerinde kalan, eğitim seviyesi hayli düşük bu insanların bir kısmı çeşitli suçlara karışıyordu.
Zaman zaman çeşitli suistimaller oluyordu. Örneğin çocuk parasını istismar ederek sahte evlilik yöntemiyle üzerine dört beş çocuk yazdıran insanlar çıkmıştı. Fabrikalardaki kocaman mescitlerin bazıları namaz kılmadıkları halde buralara gidip uyuyan ve işlerini aksatan bazı işçiler yüzünden kapatılıyordu. Malulen emekli olup yüzde seksen doksan maaş bağlanarak Türkiye'ye gönderilen insanların bazılarının sağlam oldukları açığa çıkıyordu. Bazı Türk işçiler de Alman kadınlarla evlenince Türkiye'deki aileler yıkılıyordu. Oysa bir Müslüman her yerde Müslüman gibi yaşamak zorundaydı ve dinin özü doğru insan olmaktı. Almanya ve Hollanda'da bu temasları yapan Gülen, Danimarka, Fransa ve İtalya'ya geçti. Danimarka'daki Türklerin sosyal hayattaki canlılıklarından memnun kalan, Fransa'da yaşayan Türklerin davetlerine katılıp sohbetler yapan Gülen, Paris'teki Louvre Müzesi'ni ve tarihi Notre Dame Katedrali'ni gezdi. Paris ile Strasbourg arasındaki seferlerine yeni başlamış olan hızlı trende on bir Aralık bin dokuz yüz doksan günü yolculuk yaptı. Gülen kendisini misafir eden Türklerin aşırı ısrarı üzerine onları kırmayarak Paris'te Eyfel Kulesi'ne de çıktı. Normalde gittiği her ülkede buraya turistik gezi yapmaya gelmedim, beni bir yere götüreceğiniz zaman bir hizmet düşüncesiyle olsun diyordu. Ama zaman elverişli olduğu takdirde tarihi yerlere götürülüyordu. Gülen on üç Aralık bin dokuz yüz doksan günü Paris'ten Roma'ya geldi. Ertesi gün Cuma'ydı. Gülen Cuma namazını Roma Camii'nde kıldı. Roma Mescidi de denilen bu yapı aslında bütün İslam ülkelerinin yardımıyla yapılmasına rağmen Suudi Kralı'nın camisiymiş gibi algılanıyordu. Turgut Özal Roma'yı ziyaret edince Türkiye'nin de camiye katkıda bulunmasını sağladı. Normalde cami sadece Cuma günleri ibadete açıktı ama Türkiye'den getirilen Çinilerle yapılan kısım diğer zamanlarda da ibadete açıktı. Gülen kendisine eşlik eden birkaç arkadaşıyla birlikte ikindi namazına kadar Roma Mescidi'nin içinde oturdu. O sırada orada caminin içinde yeni Müslüman olmuş bir İtalyan ile bir Pakistanlı'nın bir hadis konusu üzerine kavga edercesine tartıştıklarını gördü. Bu manzara karşısında üzülen Gülen yanındaki arkadaşlarına bağnazca düşünceler Müslümanlığa gölge oluyor, Müslümanlığın çehresini karartıyor dedi. Tarihi yerlerini gezdiği Roma'da Vatikan'ın en büyük kilisesi olan San Pietro Kilisesi gibi devasa taş yapıları gezen, bir namazını San Pietro Kilisesi'nin önünde kılan Gülen, Roma İmparatorluğu döneminde gladyatör gösterilerinin yapıldığı arena olan Kolezyum'u, Roma'nın en güzel meydanı olarak bilinen Venedik Meydanı'nı gördü. Bir gün Roma'da kalan, ertesi gün İngiltere'nin başkenti Londra'ya geçen Gülen burada iki gün kaldı. Hem buradaki Türk toplumunun düzenlediği programlara katıldı, hem de British Museum ve Science Museum gibi müzeleri gezdi. Gülen tekrar Amsterdam'a geçti ve on dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan günü İstanbul'a döndü.
bin dokuz yüz doksan iki yılı Nisan ayında uzun bir program için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Gülen, bir süredir bazı yetenekli üniversite mezunu Türk gençlerinin bu ülkede öğrenim görüp oradaki bilgi ve teknolojiyi Türkiye'ye transfer edecek şekilde yetişmeleri konusunu düşünüyordu. Fransız gazeteci Nicole Pope'e verdiği röportajda, Batı Rönesans'ı gerçekleştirirken biz uyukluyorduk, bilim ve teknoloji inkılabını yaparken ise uyuyorduk diyen Gülen'e göre Türkiye'nin teknoloji alanında yeni bir uykuya tahammülü yoktu. Teknoloji ve sanayi devriminin Rönesans'ın dışında kalmakla hayatın da dışına itilmiş olduk. Hayatla ilgili oyunları ancak hayatın içinde kalabilenler oynayabilir diyen Gülen'in bin dokuz yüz doksanlı yılların başındaki bir öngörüsü geleceğin dünyasında sosyal bilimlerin ön plana çıkacağı şeklindeydi. Dolayısıyla başarılı Türk öğrenciler bu alanı da ihmal etmemeliydi. bin dokuz yüz doksan ikideki A B D ziyaretinde Gülen ağırlıklı olarak çeşitli eyaletlerdeki Türk öğrencilerin davetlerine katıldı. Ohio eyaletinin Columbus şehrinde yüz kadar Türk öğrenci bir akşam Gülen'le bir araya gelip kendisiyle sohbet ettiler. Gülen aynı eyaletin Cleveland şehrinde Türk öğrencilerle görüşürken Amerikalı kız arkadaşından ayrılmış bir Türk gencinin bunalıma girdiğini ve bileğini kesmeye kalkışarak intihar teşebbüsünde bulunduğunu öğrendi. Gülen kendisiyle tanıştırılan bu Türk öğrenciye özel ilgi gösterdi ve ona dua etti. Gülen sonraki aylarda birkaç kez bu gencin durumunu sorarak bilgi aldı. Bu Türk öğrencinin tekrar sağlığına kavuştuğu haberini alana kadar bu ilgisini sürdürdü. Kanada'ya geçen Gülen bir gün Kanada'da kaldı. Burada hem Türklerle görüştü hem de Niagara Şelalesi'ni gördü. O gün namazlarından birini Niagara Şelalesi'nin yanında kılan Gülen tekrar Amerika'ya döndü. Gülen, Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi beş civarındaki eyalete yaptığı seyahatlerde çoğunlukla karayolunu tercih etti. Güney eyaletlerinden biri olan Teksas'ın Lubbock şehrinde de bazı Türk öğrenciler vardı. Gülen bu öğrencilerle görüştükten sonra şehrin küçük havaalanına geldiğinde ayakkabısını boyattı. Boyacıya beş dolar olan ücretini verdikten sonra yanındaki arkadaşına dönüp gülerek ayakkabının kendisi beş dolar etmez dedi. Gülen tıpkı babası Ramiz Gülen gibi nükte yapmayı seviyordu. Kendisini New Jersey eyaletinden New York'a götürürken yolu şaşıran Türk şoförün on dokuz yıldır o bölgede yaşadığını öğrenince on dokuz yıl sonra bile yolu karıştırmak herhalde şehrin azametinden olsa gerek demişti. Gülen bir gün eskiden geceleri üç saat yürürdüm, yaşlanınca artık yürüyemiyorum deyince yanındaki bir arkadaşı size yürüyüş bandı alalım dedi. Gülen şu cevabı verdi. Olmaz, yürürken benim mesafe almam lazım.
Bu sırada Teksas'ın Houston şehrinde hastanede yatmakta olan Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ı ziyaret eden Gülen, burada bulunan Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'yı da gördükten sonra Houston'dan Nevada ve Colorado eyaletleri istikametinde yaptığı uçak yolculuğunda Colorado dağlarının zirvelerini gördü. Dağlar Gülen'in sohbetlerinde, şiirlerinde ve edebiyat yazılarında çok önemli bir semboldü. Gülen için dağ demek zirve demekti. Şöyle diyordu: tehlikeli de olsa, başımı da döndürse zirveleri seviyorum. Gülen, Nevada çölünün üzerinde uçarken güçlü bir ekonomiye sahip bir ülkenin çölleri bile nasıl imar edebildiğini gördü. Bütün seyahatlerinde özellikle namazlarını zamanında ve cemaatle kılmaya aşırı düzeyde hassasiyet gösterdiği bilinen Gülen, Nevada eyaletindeki Reno şehrinin havaalanına indiğinde ikindi namazı vaktinin dolmasına az bir zaman kalmıştı. O gün San Francisco yolunda Gülen'e eşlik eden arkadaşları namazım kaçabilir endişesine kapılan Gülen'in durmadan terlediğine tanık oldular. Bir başka eyalete giderken ileride trafik tıkanır, namazı kılamayız diyerek bir köprü altında arabadan inip namazını kılmıştı. Gülen yıllar sonra iki bin iki yılında kalp krizi geçirip hastaneye kaldırıldığında doktorlar kendisine uyku ilacı verirken bile ne olur dozunu öyle ayarlayın ki namaz vakitlerinde uyanıp namazımı kılayım, daha sonra tekrar uyuyayım diyecekti. Gülen Amerika'daki Türk öğrencilerle görüşmelerinde de ibadet dinin özüdür mesajını verdi. Bazı Türklerin Amerika Müslüman bir ülke değil, dolayısıyla burada cuma namazı farz değil düşüncesiyle hareket ettiğini öğrenen Gülen bu düşünceye karşı çıktı. Bu düşünce şeklen doğru olsa bile ve burada cumaya gitmek farz olmasa bile cumaya gitmemeye alışmak iyi bir şey değildir dedi. Eyaletler arası bu uzun araba yolculuklarında dikkat çeken bir diğer olay Gülen'in arabayı durdurup lavabosunu kullandığı benzin istasyonlarında mutlaka küçük de olsa bir alışveriş yapmasıydı. Bunu çünkü bu tesisin lavabosundan bedava yararlandık, bizim de buraya küçük bir katkımız olsun ifadesiyle açıklıyordu. Gülen San Francisco kentindeyken bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri tanıdığı bir arkadaşını telefonla aradı. Arkadaşı İstanbul'daydı. Gülen, Batı'nın en son noktasına geldik, artık karşımızda deniz var, güneye Los Angeles'a iniyoruz dedi. San Francisco'ya gelirken çevre yolu boyunca bitki örtüsünü ve yeşilin tonlarını hayranlıkla izleyen Gülen, San Francisco körfezi boyunca uzanan bir nokta yedi mil uzunluğundaki köprüden geçerken şehir ışıklar altındaydı.
Buradan Los Angeles şehrine geçen Gülen, kendisini misafir eden Türk öğrencilerle kaldığı evde Sonsuz Nur kitabının tasihleri üzerinde çalıştı. Burası Hispanikler veya Latinolar denilen İspanyol asıllı Amerikalıların yoğun olarak yaşadığı bir bölgeydi. Komşu binada sürekli yüksek sesle Meksika şarkıları çalıyordu. O günlerde zorunlu olarak uzun süre Meksika şarkıları dinleyen ve bunu birkaç konuşmasında kendisini misafir eden öğrencilere latife olarak anlatan Gülen'in kaldığı evin duvarında büyük kanyonu gösteren bir tablo vardı. Gülen, tablonun üzerine bir şey yazın da millet gelip geçerken okuyup istifade etsin dedi. Gülen yıllardır bu gibi muhteşem tabiat varlıklarının insanlarda Allah'ın büyüklüğü duygusunu uyandırması için bu resimlerin üzerine bazı düşündürücü sözler yazıp tablolaştırıyordu. Nitekim Sızıntı dergisinin her sayısı bu türden tabiat harikası resimler ve bu resimlerin üzerinde Allah'ın varlığı hakkında insanı derinden düşündüren sözlerle doluydu. Gülen şöyle diyordu: bazen insanın bir resmin altına iyi oturtacağı bir mülahazanın bir makale kadar şey ifade ettiğine kaniyim. Çoğu insanlar uzun boylu şeyler okumazlar. Bir resim sayfalarca yazıyla ifade edilemeyecek şeyleri ifade edebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgesindeyken doğal güzelliğiyle meşhur Tahoe Gölü'nü de gören Gülen, Sızıntı dergisine Düşlerdeki Türkiye başlıklı yazısını Los Angeles'tan gönderdi. Gülen henüz bir aydan biraz fazla bir süredir ayrı kaldığı Türkiye hasretini anlattı bu yazıya gözlerimi yummuş Türkiye'yi düşlüyorum cümlesiyle başlıyordu. Türkiye'nin hep güzellikler içinde salınan nazlı bir ülke olarak tasvir edildiği yazıdan bir bölüm şöyleydi. Bazen Türkiye'yi dinlerken her şey o kadar neşe olup çağlar ki insan ruhunu saran bu uğultuların tedaileriyle asırlar öncesini ve asırlar sonrasını aynı anda duyabilir ve bir sürü kaderi levhalar arasında lezzetten heyecana, aşktan fedakarlığa, faziletten diğergamlığa kadar nelere nelere sahip olur. Gülen bu yazısında yıllardır Türkiye'deki eğitim faaliyetlerini omuzlayan ve hayatını bu işe adamış olan hizmet erlerine sesleniyordu. Türkiye'deki her hizmet eri süvarisini bulmuş bir küheylan gibi gece gündüz demeden koşuyor ve çatlayacağı ana kadar yorgunluğunu hissetmiyordu. Çatlayınca da bunu hak rızasının bedeli olarak bilip Allah'a yönelerek bana seni gerek seni diyordu.
Onlar ruhlarının tavanları delinircesine bir coşkunlukla hizmet ediyorlardı. Onlara bakınca insan kendisini peygamberlerin haber verdiği kutsiler arasında sanıyordu. Onlar doymak bilmeyen bir arzuyla bir ömür boyu göç edip duruyorlardı. Ruh dünyaları öylesine derindi ki bu yürekten tavırları karşısında en katı vicdanlar bile civan mertliklerini, yiğitliklerini itiraf ediyorlardı. Gülen Los Angeles'tayken Türkiye'den aldığı en güzel haber öğrencilerinin çıkardığı Zaman Gazetesi'nin günlük tirajının yüz seksen bine erişmesiydi. Gülen, Türkiye'nin böyle bir gazeteye ihtiyacı olduğunu düşünüyordu. iki binli yıllara gelindiğinde Zaman, bir milyona yakın tirajı ile Türkiye'nin en çok satan gazetesi olacaktı.